Merhabalar, Kimura'ya hoş geldiniz. Ben Mert Savcı. Bugün sizlerle birlikte MMA gündemindeki, MMA dünyasında konuşulan haberleri, son gelişmeleri birlikte konuşacağız, değerlendireceğiz. Sizler de yorumlarda kendi fikirlerinizi söylerseniz çok memnun oluruz. Sabriye Şengül'ün son maçının ardından aslında bir gündem videosu yayınlamıştık ve o videonun altına çok güzel yorumlar geldi. Sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. Hani bizim kanalımızla ilgili, videolarla ilgili gerçekten çok teşekkürler tekrardan. Bu videoya geçmeden önce de orada güzel mesajları gördük. Çok mutlu olduk. Bunu da eklemek istedim videoya başlamadan diyorum. Hemen ilk haberimizle videoya başlıyoruz. Evet, PFL ve Bellator birlikteliği. Bildiğiniz gibi PFL Bellator'u satın aldı ve bu satın alımın ardından Bellator'un yeniden yapılandırılacağını ve artık cross eventlerin, yani ortak eventlerin, etkinliklerin yapılacağı açıklandı PFL tarafından. Tabi bildiğiniz gibi PFL zengin bazı yatırımcıların ortaklaşa kurdukları bir organizasyon ve gerçekten iyi para vaat edilen bir organizasyon. Yani dövüşçülere hak ettikleri şartları sunarak UFC'nin önüne geçmeye çalışan bir şirket ki bu aslında yapılabilecek en iyi iş modellerinden biri. Çünkü UFC'nin ödemeleriyle ilgili de birazdan bir haberimiz de var. Onu da konuşacağız, orada da bahsedeceğiz ama PFL'in ana UFC geçme metotlarından biri dövüşçüleri insani şartlarda yarıştırıp insani şartlarda paralar verip daha düzgün yaşamalarını, daha düzgün bir hayat sürmelerini sağlama vaadi var. Bu da tabii ki de bir dönem dövüşçülerin bazıları buraya geçiş yaptılar. Çok önemli dövüşçüler. İşte direkt UFC'den olmasa da Kayla Harrison buraya geldi, UFC'ye tercih etti burayı. Cris Cyborg, Bellator ve şimdi PFL'de dövüşeceği konuşuluyor şartları kabul ederek. Ardından tabii Francis Ngannou geldi ki Francis Ngannou neredeyse top 3 adamdan biriydi UFC'de. Fury maçıyla ünlü kattı ve şu anda PFL'in yıldızı. Ben PFL'deki yıldızların çoğalması ve onların aldıkları ödemeleri diğer dövüşçülerin gördükçe özellikle alt taraftaki dövüşçülerin de yavaş yavaş bir geçiş yapma ihtimalini öngörebiliyorum ki UFC'nin böyle bir taşa takılma durumunda, o herhangi bir şey olabilir, bir taşa takılma durumunda PFL'in böyle bir baş gösterebileceğini düşünüyorum. Güzel eventler, etkinlikler yapıyor PFL ama şu an tabii ki de rating olarak vesaire UFC'nin önüne geçebilmiş değil ama iyi bir yolda olduklarını düşünüyorum ben. Özellikle de bu işi icra edenlere duydukları saygıyla bunu söyleyebilirim. Bir de demin dediğim gibi PFL Bellator satın aldı ve dediğim gibi ortak etkinlikler yapacaklar. PFL Başkanı Don Davis ezelden beridir Kayla Harrison Cris Cyborg maçını görmeyi istiyordum. Bu satın almayla birlikte bu maçta artık gerçekleşecek dedi. Bu gelecek sene bir pay-per-view'de mutlaka olacak bir maç dedi. Kayla Harrison'da bildiğiniz gibi ben bu videoyu 23 Kasım'da çekiyorum. Kayla Harrison 24 Kasım'da Aspen Ladd'la karşılaşacak ve büyük favori olduğu bir maça çıkacak. Kayla Harrison son maçını kaybetmişti bildiğiniz gibi, 2022 Kasım'da çıkmıştı ve tam bir sene sonra kafese geri dönüyor. Cris Cyborg ise UFC'de Amanda Nunes'e kaybettikten sonra MMA kariyerinde 7 maça çıktı ve 7'sinde kazandı. Çok iyi bir formda ve gelecek seneye kadar Kayla Harrison Belki bu maçı çabuk bitirebilirse bir tane daha böyle hype maça çıkabilir. Yani kendisinin favori olduğu ve biraz kazanma serisine kendisini bağlayacak bir maça çıkabilir ama bu gene decision'a giden vesaire bir maç olursa bence seneye yapacağı Cris Cyborg maçına kadar dinlenebilir. Tabi seneye derken bu gelecek ilkbaharda olursa zaten böyle bir bekleme süresine gerek kalmayacak. Kısa bir aralık var ama seneye yine böyle bir sene ara verecekse herhalde Cris Cyborg maçıyla geri döner diye Aspen Ladd'ı yenerse ve yendikten sonra Kayla Harrison için düşünüyorum. Cris Cyborg tarafından da bakıldığı zaman Cris Cyborg çok önemli bir isim. UFC'de kadınlar anlamında büyük bir güç kıtasını yukarıya koymuştu. Daha sonra Amanda Nunes'e kaybetti ve Bellator'la birlikte kariyerine yeni bir haz getirdi. Yeni bir soluk getirdi. Zaten UFC yönetimiyle de Dana White'la da arası çok kötüydü. Defalarca aşağılanmaya maruz kaldı. Hak etmediği şeyler yaşadı UFC'de, onu söylemem lazım. Çünkü çok ağır söylemler altında UFC'ye gelmeden önce ve geldikten sonra, gittikten sonra da birçok şeye maruz kaldı. Kötü söze ve mobbinge maruz kaldı. O yüzden de Bellator ona hep iyi davrandı. Bellator onun reputasyonuna saygın davrandı. O da her zaman Bellator'a karşı daha vefalı hissettiğini söylüyor. Kayla Harrison'ın da bu maçla ilgili bir açıklaması var. Kayla Harrison bu maçın çok yakında olacağını hissediyorum dedi. Aspen Ladd maçı için verdiği röportajların birinde bu maç soruldu tabii ki de. Olası Cris Cyborg maçı bile bence yarın yapacağı maçtan daha önem taşıyor. Tabii ben yarın diyorum. Büyük ihtimal bu videoyu editleyip yayınladığımda belki de bu maç oynanmış olur. Belki de oynanmamış olur, bilmiyorum ama dediğim gibi 24 Kasım'da Aspen Ladd'la karşılayacak Kayla Harrison da bu maçı yakın bir tarihte, Cris Cyborg maçını yakın bir tarihte olabileceğini hissettiğini söylüyor ve iki tarafta hem PFL olsun hem Cris Cyborg da bu maçı istediğini defalarca söyledi. Kayla Harrison da söylüyor. Büyük ihtimalle bu maçı PFL Bellator ortaklığının ilk büyük eventi olarak görebiliriz. Tabii Francis Ngannou gibi bir yıldız da var PFL'in elinde. Diğer taraftan baktığımız zaman Ryan Bader var Bellator'da. O yüzden o maç da olabilir. O maçın da olma ihtimali var. Bakalım hepsini bu iki şirketin birleşmesinden doğacak büyük etkinlikleri yakında göreceğiz. Evet, az önce Harrison'dan bahsederken, PFL Bellator'dan bahsederken UFC'deki ödemelere de atıfta bulunmuştuk. En son karşılaşmasına çıkan Ailin Perez de bununla ilgili bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz Ailin Perez bir OnlyFans hesabına sahip. Maçtan sonra twerk yapması, weigh-in'de yaptıkları falan bayağı bir zaten rating topladı. Kendisini bu yönde takip edenler de olduğunu zaten herkes biliyor. Kendisi de OnlyFans'te UFC karşılaştırdı ve dedi ki UFC'deki son maçımda bütün toplamdan 24 bin dolar kazandım dedi. Yani elime geçen para 24 bin dolar. Fakat OnlyFans hesabım uzun bir süredir açık ve orada son bir ayda kazandığım para ise 30 bin dolar dedi. Ya aslında burada Ailin Perez şunu da söylüyor. Şimdi UFC'de şu an dövüşebilir. Çünkü Ünü henüz patlamış durumda değil. UFC'de bu hani dövüşçülüğün verdiği zahmete katlanıyor olmasının sebebi belki de kendisinin biraz daha ünlü olduktan sonra tamamen OnlyFans'ten devam etmesi ki şu durumdayken bile OnlyFans'ten UFC'den fazla kazanması ilginç bir durum. Tabii şöyle diyenler de oluyor bu konuyla ilgili. Ya kardeşim, OnlyFans hani herkesin satın alabileceği bir app, uygulama ve orada Ailin Perez'i beğeniyorsa ve Ailin Perez'i takip etmek istiyorsa oraya gidip abone olabilir. Bu UFC gibi kompakt bir şey değil. UFC'de bir sürü dövüşçü var vesaire. Yani buna karşı bir ton sebep sunanlar var. Ben bunlara katılmıyorum. UFC'nin çok çok kötü bir ödeme barı olduğunu düşünüyorum dövüşçüler açısından. Yani bu isimlerin 23 bin dolar aldıktan sonra hep söylüyoruz. Arkadaşlar, salonlar sabit. Amerika'da da yüz binlerce MMA salonu yok. Bu isimler belli başlı yerlerde çalışıyorlar. Bu isimlerin çalıştıkları salonların belli başlı fiyatları var. Tabii ki de başka dövüşçülere farklı, başka dövüşçülere farklı ödeme yöntemleri sunuyorlar. Ama bir dövüşçünün 23 bin dolar alıp senede 2-3 maça çıkması lazım bu barda çalışıyorsa ki UFC'de dövüşmek senede 2-3 maç garanti etmeyebilir. Bir maçta inanılmaz bir sakatlık yaşarsınız ve yani tamamen o seneyi kapatabilirsiniz. Bir daha maça çıkamazsınız. Özel sağlık sigortaları yok dövüşçülerin. Ondan sonra 23 bin dolar alıyorsun. Salona verdiğin var. Evinin kirası var. Bir evin yoksa ne bileyim işte kira veriyorsun zaten. Bir evin varsa, arabası varsa onun masrafları var. Normal yaşam masrafları var. O yüzden de dövüşçülerin bence bir maça çıktığında, şimdi Amerika'daki işte şeyin hesaplanması gerekiyor burada. Yani bir asgari ücretli senede şu kadar kazanıyor veya işte normal açlık sınırı, normal yaşam sınırının senelik şu kadar olması gerekiyor gibi düşünülüp bence minimum dövüşçülerin ona yakın bir yerde para kazanması lazım. UFC'nin son yaptığı karlar, TKO satın alımı. UFC inanılmaz kar marjı büyüyen ve sürekli kar eden bir şirket. Böyle bir kar topu gibi de gittikçe büyüyor. Her ne kadar şu son zamanlardaki maçlar eleştirilse de yani UFC sürekli kar etmeye devam ediyor ve alt dövüşçüleri destekleyemeyecekleri gibi bir durum yok. Bir de şey olanlar var, ben onu anlamıyorum internette, yani no name bir Twitter hesabı hani UFC'nin dövüşçülere verdiği paranın yeterli olduğunu savunuyor. Ya kardeşim, sana bu işi seviyorsan bu işi icra edenlerin daha iyi şartlarda yaşamaları ya beni hiç gocundurmuyor. Benim isteyeceğim bir şey, çünkü bu insanlar daha iyi şartlarda yaşadıkları, daha iyi şartlarda çalıştıkları zaman bizlerin izlemeyi sevdiğimiz şeyi daha iyi bir şekilde bize sunacakları çok aşikar. Burada adam Fight Camp'te dövüşürken ya salona şu kadar vereceğiz. İşte hastane masraflarına maçtan sonra şu kadar vereceğim. Ailem var ya da kendim yaşıyorum, şu kadar paramı şu kadar şeye vereceğim falan. Ya kafasında milyon soruyla ya bu işi icra etmek, dövüşmeyi icra etmek çok zor abi. Onu söylemem lazım. Hani OnlyFans'e giden kadın dövüşçüleri anlayabiliyorum. Yani erkek dövüşçüler de belki kendi hayran kitleleri varsa işte Brian Ortega gibi ya da ne bileyim böyle Luke Rockhold gibi kadınlar tarafından çok beğenilen erkekler varsa onlar bile gidebilirler. Çünkü Yani gerçekten UFC'deki para kazanma miktarı çok düşük. Yani inanılmaz. Ben bazen görüyorum. Ya İsrail Adesanyalar falan bile bence hak ettiklerinden az alıyorlar. O yüzden de çok bununla ilgili hani şeyimiz yok. Bir ölçüsü de yok bu arada. Alt dövüşçülerin de alt miktarı bazen değişebiliyor. Yani early prelims'te geçen seneye kadar 10 bin dolara falan dövüşen dövüşçüler vardı. O yüzden UFC'nin bu konuda gerçekten bir aşama kaydetmesi gerekiyor. PFL'den aslında bahsetmem gereken bir yer daha vardı. Onu atlamışım. Şimdi oraya geçelim isterseniz. PFL Başkanı Dan Davis şunu da söyledi. Özür diliyorum, Don Davis. Jake Paul'un en erken 2024'ün 4. çeyreğinde PFL'de dövüşebileceğini söyleyebilirim. Paul'un MMA eğitimi için en az bir yıla ihtiyacı var. Kendisi de zaten bir yıl bizden istedi ve yalnızca bir ay önce buna başladı. Yani Ekim'de buna başladığını söyledi. Ve gelecek sene Kasım ayında, Aralık ayında veya Ocak ayında bir PFL etkinliğinde dövüşebileceğini dile getirdi ve Jake Paul'un da MMA'ye geçişinin seneye bu zamanlar olabileceğini söyledi. Valla büyük bir renk katar. PFL'e de büyük bir etkinlik reytingi getirebilir. İyi bir maçta belki de bir galibiyet alırsa gerçekten PFL'e büyük bir hız kazandırır. Özellikle UFC ile yarışında. Ya Jake Paul çok önemli bir isim. Bir yandan da bildiğiniz gibi UFC'de Logan Paul'u UFC'ye getirmek istiyor. İki tarafta Paul kardeşlerden alabileceklerini almaya çalışıyorlar. Bakalım nasıl bir orada Paul kardeşler üzerinden yarış olacak. Bunu da göreceğiz ama Jake Paul hamlesi de bence gayet güzel, mantıklı bir hamle. Özellikle de PFL için. Evet, UFC'nin en sevilen isimlerinden biri Dustin Poirier ile ilgili devam edelim. Dustin Poirier ile ilgili şöyle bir haber var. Kendisi UFC 300'de dövüşmek istediğini çok uzun zamandır Twitter'dan söylüyor. Her yerden de bunu duyuruyor aslında. Ve Dustin Poirier UFC 300'de dövüşmek için de bir sonraki maçım ya bir sonraki kemer maçına çıkmamı garantileyecek bir dövüş veya beni heyecanlandıracak büyük bir dövüş. Tüm istediğim bu ve bu iki maksatlı maçtan birinin UFC 300'de olmasını istiyorum. UFC 300'de bu istediğim iki maçtan birini yapmak istiyorum dedi. Kemer maçına çıkmasını garantileyecek bir maç. Valla İslam kaybetmeden kemeri ben çok zannetmiyorum Dustin Poirier'in kemer maçı alabileceğini. Çünkü Dustin Poirier çok çok ağır bir şekilde underdog çıkar o maça. İslam da çok ağır favori çıkar. Şimdi İslam'ın bildiğiniz gibi Charles Oliveira'ya dövüşme ihtimali çok yüksek. Bir Justin Gaethje ihtimali var orada. Yani o iki maç sonrasında İslam'ın o iki maçtan sonra yukarı sikleti deneyeceği konuşuluyor. Çifte şampiyon olmak istiyor çünkü kendi kariyeri açısından. Dustin Poirier'in bence hafif siklet şampiyonu değişmeden hani bir olası bir Charles Oliveira veya Justin Gaethje galibiyeti olmadan ben Dustin Poirier'in 155'te bir kemer maçına çıkabileceğini düşünmüyorum. Ama kendisini heyecanlandıracak bir maçın da Şu anda Justin Gaethje'nin bekleyeceğini düşünerek, Charles Oliveira'nın zaten hali hazırda İslam'da çok büyük ölçüde dövüşeceği konuşuluyor. Ben onun çok da heyecanlanabileceği bir rakip aslında hafif siklette aklıma gelmiyor. Dustin Poirier'in görmemiz gerekiyor yani fiziğe falan belki olabilir. Belki o maç renkli bir maç olabilir ama bakacağız. Özür diliyorum. Dustin Poirier'i valla şeyde UFC 300'de izlemek istedim. Zaten UFC 300'ü böyle isimlerle doldurmak istiyorlar. Dustin Poirier de bunu çok uzun zamandır istiyor. O yüzden ben UFC 300'de ona bir maç ayarlayabileceklerini düşünüyorum açıkçası. Evet, UFC'nin çiçeği burnunda geçici ağır siklet şampiyonu Tom Aspinall de MMA kariyeri ve boksa geçişiyle ilgili açıklamalar yaptı. Aslında UFC'ye ufaktan bir gözdağı, boksa da bir göz kırpma yaptı. Dedi ki UFC'nin kendisine Stipe Miocic veya Jon Jones ile dövüşmesine izin vermemesi durumunda gelecek yılın başlarında bir boks maçına çıkmayı açık olacağını söyledi. Formda olduğunu ve aktif kalmak istediğini söyleyen Tom Aspinall, dolayısıyla MMA'de aktif olamıyorsa boksta olacağını söyleyerek UFC'de değilse boksta devam etmek istediğini ve aktif bir dövüşçü olarak kalmak istediğini söyledi. Şimdi Jon Jones'un sakatlığı bu sikleti inanılmaz şekilde tıkadı. Nasıl tıkadı? Sakatlığı küçük bir sakatlık değil. İyileşme süresi, kamp süresiyle birlikte 1 sene 2 ayı, 1 sene 3 ayı falan bulabilecek bir aralıkta olduğu konuşuluyor. Yani iyileşmesi, ondan sonra ufak bir fizik tedavi görmesi, daha sonrasında dövüşebilecek şekilde idmanlara başlaması bir seneden çok uzun bir süreyi aşacağı söyleniyor. Çünkü sakatlığın kendisinin sadece iyileşme süresinin 8-9 ay olduğu belirtiliyor. O yüzden de bence, ben bir önceki videolarımda da bunu söylemiştim. Jon Jones'un kemeri bırakıp Undisputed şampiyonun Tom Aspinall olması gerekiyor. Ardından ise bana kalırsa Tom Aspinall koruyabilirse kemeri, Tom Aspinall ile Jones döndüğünde maç yapacak veya Jones'un döndüğü an aktif şampiyonla bir kemer maçı şansı, hakkı olması gerektiğini düşünüyorum. Zaten Jon Jones döndüğünde UFC onu kemer maçına direkt kullanır ama bu şekilde bence sikleti devam ettirmeleri gerektiğini düşünüyorum ve Miocic uygunsa mesela Undisputed şampiyon Tom Aspinall'le Miocic maçı olabilir. Zaten şöyle bir şey var. Aspinall Miocic'i yenerse adam Miocic'i yendi. Ağır siklet GOAT'larından dediğimiz birini yendi. Jones'la nasıl olur bu? Hem de sakatlıktan dönecek vesaire. Hype ayrı artar. Miocic Aspinall'i yenerse abi Miocic gerçekten efsane ve Jones'la inanılmaz bir maça çıkacaklar dersek yine bambaşka bir yere gidiyor iş. Ya o yüzden bence bu plan gayet de mantıklı ama UFC'nin tabii Jones'la da görüşüp bunu bir finale bağlayacağını ben düşünüyorum. Yani Jones'un bütün sakatlığı boyunca şampiyon olarak kalmaz gibi bir benim kendi ön tahminim var diyeyim. Evet, Jiri Prochazka ile ilgili bir haberimiz var. Kendisi sıradaki maçının Hamzat'la olmasını istediğini söyledi. Kendisinin Hamzat'ı bir üst siklette karşılayan kişi olmak istediğini söyledi. Tabii burada Hamzat'ın araya Ramazan gireceği için Sean Strickland'le de bir maç şu anda Dricus Du Plessis'in yapacağını söylersek Hamzat'ın bir süre daha dövüşmeyeceği tahmininde bulunabiliriz. Ben Hamzat'ın kemeri aldıktan sonra bir üstü deneyebileceğini düşünüyorum ama kemer maçına çıkmak için de şu anda gerçekten hani artık bir şeylerin hareketlenmesi gerekiyor. Sean onun için iyi bir rakipti. Keşke onunla Sean arasında bir maç ayarlansaydı ama bakalım göreceğiz Hamzat'ın da akıbetini. Fakat ben Hamzat'ın şu sıralar bir üst siklete çıkmayacağını düşünüyorum. Kendisinin bence kemer maçına middleweight'te çıkıp daha sonrasında light heavyweight'e, yani hafif ağır siklete çıkacağını düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa bence Hamzat ilk önce middleweight orta siklet kemerini almak için kariyerini planlamıştır. Fakat daha sonrasında bence çifte şampiyonluğu o da deneyecektir. Böyle yüksek reytingli isimlerin hepsi zaten çifte şampiyonluğu bir hedef olarak koyuyor. Özellikle de Conor McGregor'ın yaptığı etkiden sonra ve kendi kariyer mirasları açısından da bunu yapmayı bir hedef olarak, bir zorunluluk olarak görüyorlar. Ben İslam'da da bunu görüyorum. Hamzat'ta da bunu göreceğiz diye tahmin ediyorum. Birçok isimde de zaten bunu görüyoruz. Volkanovski de denedi. Bunu bence herkes deneyecektir. Kendisine yakın olan sikletlerde. Zaten kendileri mesela herkes bir iki üst siklette yürüyor aslında normal hayatında. İndikleri sikletler kendilerinin normal yaşam sikletleri değil. Ya o yüzden de birkaç üst siklete, bir iki üst siklete çıkmak onlar için çok zor olmuyor. Ya orada tabii ki de bazı güç farkları oluyor. Yani alt siklete indikleri zaman kazandıkları avantajı üste çıktıkları zaman kaybediyorlar bir nebze ama tabii bunu da bence herkes zaman zaman deneyecektir. Kendi sikletlerinin şampiyon olup UFC'yi ikna ettikleri zaman diyebiliriz. Son olarak güzel bir noktadan bahsedelim. Habib Nurmagomedov'la Cristiano Ronaldo arasında geçen bir şey. Bu haberi de ben geçenlerde gördüm ve aslında bahsetmek istedim. Habib güzel bir cevap vermiş. Ben de bir Madridista olarak Cristiano Ronaldo tabii ki hepimizin Madridistaların efsanesi. Yani Habib'e şeyi soruyorlar. Cristiano Ronaldo mu daha yüksek seviye atlet, sen mi diye soruyorlar. Habib de çok kendinden emin bir şekilde diyor ki ya diyor benim Cristiano Ronaldo ile o konuda tartışılmam için 10 sene daha UFC'de en üst seviyede dövüşmem gerekiyordu. Adam 2003'ten 2004'ten beri en yüksek seviyelerde futbol oynuyor ve hala bence yüksek seviyede oynuyor diyor 38-39 yaşında olmasına rağmen. Hani benim onunla kıyaslanmam çok zor diyor. Yani ben de mesela geçenlerde hani bir kıyaslama gördüm. LeBron James ile Cristiano Ronaldo arasında Lionel Messi'yi de koymuşlar. Yani bence hani LeBron falan ancak kıyaslanabilir. UFC'de de ben kimsenin kıyaslanabileceğini düşünmüyorum. Ya gerçekten Cristiano Ronaldo olsun, LeBron James olsun.
Bence Lionel Messi değil o konuda ama atletizm anlamında, atlet seviye anlamında bence Ronaldo ile LeBron James hem spor tarihinin hem de zaten bu jenerasyonun en büyük yıldızları, bakın atletizm anlamında. Yani burada konuşulan konu hakkında Messi'ciler kızmasın şimdi. Ama o konuda gerçekten belki de spor tarihinin en yüksek iki seviyesi ve aynı döneme denk gelmeleri büyük şans. Ben o ikisinin kıyaslanabileceğini düşünüyorum. Habib de burada bence çok güzel bir cevap vermiş diyelim. Bu konudan da bahsedelim. Siz de yorumlara atlet seviye anlamında bu konuyla ilgili bir şey yazmak isterseniz bekleriz. Arkadaşlar yorumlara sorular da bırakabilirsiniz. Yorumlarınızı da yapabilirsiniz. Çok ben onları okumayı seviyorum. Sizlere cevap veriyorum. Zaten oradan da konuştuğumuz oluyor. Canlı yayınlarımıza da devam ederken zaten sizlerden bir sürü soru alıyoruz. İnteraktif canlı yayınlar oluyor genelde hep. Onlar da zaten devam edecek. Çok teşekkür ediyorum. Abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Kimura ile kalın. UFC ile kalın diyecektim. Niyeyse Kimura'ya döndük. Hadi bakalım. Yolda değiştirdik. Kimura ile kalın.